İstersen hemen birinci abla yapalım.
Buyur Mehmet abi, keşkek yiyeyim be. Az olsun.
Abi sana azar lazım abi sen bak olur musun?
Abi ben üstüne götürdüm, oy verdim sana.
Bizim kardeşler.
Herkesin önünde diyorum.
Böyle adamlar var ben korkarım ben hayatta.
Abi Abi kazan bitince çektin sen bugün ya.
Abi nerede?
Yağlı vardı.
Beni de çekebilirsin.
Ancak karnımız doydu.
Sabahtan beri ablam buna çalışıyor zaten. Bir yandan çekiyor, bir yandan çekiyor. Masa yiyor.
Yeter mi? Bu yetmese koy daha.
Gel.
Kardeşim şeye gelsene. Gündüz sesini.
Keşke hazırlarken gelsen ya oğlum. Hazırlanış safhalarını şöyle.
Gayet güzel olur ya.
He?
Gayet güzel olur. Ama bu sefer de videoyu izlenip de öğrenip de yaparsalar ne yapacaksın abi? Senin iş gider.
Püf noktaları var, incelikleri var onların.
Onları göstermeyeceksin mi?
Abi canım o sırlar
Ben onların hepsini söylerim sana.
Söyle, sen söylersin de ev yolda öğrenip de yaparsalar ne olacak?
ustada kalır. Sırlar ustada kalır.
Yapsınlar ya. Rakip iyidir her zaman.
Keşke bir bakalım ne olmuş kıvamı.
Ulan bir numara abi.
Ne diyorsun ya?
Bak şuna sen.
Bak.
O veriyor.
Keşkeğin iyi olduğunu, iyi piştiğini nasıl anlarız?
Abi gece 2'de kalkar ıslarsan.
He.
Ne demek istediğimi anladın mı? Etiyle yağını da bol katarsan pişmiş sayılır.
Etiyle yağı mı bu işin şeyi oluyor?
Tabi. Başka bir şeye gerek yok.
Ne diyorsun ya?
Güzel de güdellersen o iş tamam.
Güdellemek ne oluyor?
Yani keşke özleştiriyorsun. Tokmaklarla güdelliyor mu ya?
Tokmakla dövüyoruz değil mi biz bunu?
Tabi tabi.
Hmm.
Olay o.
Evet.
Gece 2'de başladı mı sabah 7'ye hazır.
Bu düğün yemeği olmazsa olmazı kargının keşkek, nohut, pilav.
Keşke.
Oraya keşke
Evla.
Pilav sabit, nohut değişkenlik gösterebiliyor et yemeğiyle birlikte.
Efendim abla? Vereyim mi daha? Ben o iş bende, getir abla.
Azıcık daha koy ben. Hah, bak pilavından da yiyoruz biz keşke. Bu şekilde.
Buyur abla. Mustafa abi. Ne demek? Pilavın yanına bırakayım mı?
Maşallah, maşallah.
Başkanım buyur başkanım.
Başkanım az diyorsun, vallahi götürüyorsun yemeği.
Hemen katibim kayıtta.
Ha.
Zaptını tutuyor.
Sabit tutuyoruz.
Hocam altın düşmüş, doğru mu?
Aynen.
Evet.
Buraya da koyuver.
Menümüz bu şekilde.
Kaç gibi geleceğim?
He?
Allah bu bolluk bereketten ayırmasın bizi.
Kaç gibi geleceğim?
Gelirsen daha ucuz oluyor fiyatlar.
Şimdi mi diyor?
Yok lan.
Nohut mu?
Helva o yanda. Helva şurada şurada. Bunu nereye götüreceğim?
Herkes burada yemeğini yiyor.
Patlıcanlı eve mi?
Al.
İyi bir hem çay mı içersiniz? Her türlü kolay.
Keşkekle veda ediyorum size.
Garguca.